Bu bölümde resmi yazışmalarda sık yapılan hatalardan bahsedilecektir.
Resmi yazışmalarda sıklıkla yapılan hatalar arasında başlık alanının hatalı yazımı, sayı alanında belgenin hazırlanma sürecinin belirtilmemesi ve sayının bölümleri arasında tire işaretinden farklı işaretlerin kullanılması, konu alanında noktalama işareti kullanılması, kelimelerin ilk harflerinin küçük yazılması, konu alanında belgenin konusu hakkında kısa bilgi verilmesi yerine belgenin standart dosya planı S D P kodunun ismine yer verilmesi. Birden fazla sayfalı belgelerde başlık, tarih, sayı ve konu alanlarının her sayfada tekrar etmesi, muhatap alanının hatalı yazımı, metin alanında paragraflar arasında boşluk bırakılması, satır başında boşluk bırakılmaması, metin alanında dil bilgisi ve imla kurallarına uyulmaması, metin alanında yabancı dilde kelimelerin kullanılması, muhatap idarenin hiyerarşik durumu ve belge içeriğinin önemi dikkate alınmadan imza atacak yöneticinin belirlenmesi, belgenin üst verisinde yer alan bilgilerle belgenin görüntüsünde yer alan bilgilerin farklılık göstermesi, belge görüntüsünde yanlış tarih ve sayıya yer verilmesi veya hiç yer verilmemesi gibi hatalar bulunmaktadır. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.